Buraya araba girmiş bak.
Adam donuyor lan, adam dona dona gidiyor.
Ev.
Can basmam lazım ya bak.
Oğlum adamda donma hilesi mi vardı? Öyle bir şey duymuştum bir ara.
Tokilere gidiyorlar. Buraya gelen yok.
Okey.
Şunu vursanız ya. Tava var anasını satayım elimde ya. Şunu çatıya gelip vursanız ya.
Normal adam mı o?
Anlamadım ki. Ne yapıyorsun orada? Çatı inemedi mi? Ne yaptı sukula?
Hangi çatıda lan? Kimin çatısı?
Baba burada burada işaret koydum ya. Bak geliyor sukula doğru.
Ha gördüm. Çıplak geziyor oğlum, bu ne yapıyor ya? Aa. Toki'nin orada adamlar var. Geziyorlar mal mal. Ben Toki'ye gidiyorum ya.
Gene silah vermeyecek herhalde bana bu.
Kaçtı bu ya. Toki adam indi mi? Normal.
Şimdi üç kişi.
Yemin et. Oğlum çok açıkta gidiyorum ben, kimse yok gibi.
Ha. Oğlum dur gelemem bak, ben silahım yok daha.
Oğlum daha yeleğim, yeleğim varmış lan. Bot gibi koşsam mı ya? Kilidi çaldım. Kaç kili çaldım valla. En büyük bina. Dalıyorlar galiba. Dalmıyor. Göremiyorum. Şu an geliyor biri. Çalma kilimi. Amanin bow. Daha olabilir. Evet, en büyük bina. En büyük bina değil mi lan bu ses?
En büyük be.
Dalıyorum ya. Ne bekliyoruz abi biz ya? Başlarım buna. Anam karşıda da var. Karşıya aldım. En büyük. Oğlum kim sıkıyor?
Çok yedi, çok yedi.
Tamam.
En en üst sağ taraf.
Oğlum sağa solu sıçtık ya.
Sağ sağ gel gel.
Cam basıyor biri. Ulan burası sol ki. <laughs> Ha.
Yok sağ sağ da var abi.
Çıkarken sağ. Tamam tamam.
Ha.
Ya senin kafanı fakayım ben ya.
Bomba atayım mı? Nerede adam?
<laughs> Benim kafayı da fakıyorum oraya.
Nasıl?
Bunu söyledim elli kere düşünüyorum.
Adam yok işareti.
Sağa solu neresi bunun?
Bayağı doğru söylüyorum lan, kayıt yapıyoruz. Kafayı iyi çalıştırmadım merak etme.
Bomba attım.
Fuck.
Bomba attım bomba.
Bomba ne attın gene oraya?
Kayıt olunca kafan yerinde oluyor zaten. Neyse. Kayıt yokken kafam yerinde değil ama. Kim attı o şeyi?
Kim açacak?
Koray.
Adam var dedi bana bunu, ben de atayım dedim.
Nasıl?
Yani.
Çok düşünür bizi. Ah.
Oğlum ben genelde hep... Oo,
Bu polis olacak sonradan dönmüş. Nasıl?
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 Çok fena dönmüş.
Asıl o altta bir tane adama vurmuştu. Rozhok'ta adamlar var.
Kanka kit varsa bir kit al bana ya.
Alo.
<laughs> İstiyor bir de. Tamam lan tamam.
Rozhok, Rozhok'ta adamlar var.
İki kitim var.
Kitim yok oğlum, kitim yok.
Tamam.
Bak bunlar beni duyuyor mu ya?
Şu an ben başka bir yerdeyim.
Duydum. Da nasıl geleceğiz biz buna? Koşuyorum ben. Tepesinde mi? İçeride mi?
Tepede içeride de.
Güzel abi. Fena değil kill sayıları değil mi? Kaçar kaçar.
Üç.
dört. Muro şey Koray.
beş.
<laughs>
<laughs> Üçgen mi kuruyorsun oğlum? üç dört beş üçgen. Hayırdır?
Kanka işte sizinkilerin şeyi yarısı bana düşüyor yani, anladın mı?
Aa.
Nasıl?
Ya
Koray'ı saymıyor. Önemli değil Koray'ınki.
Nasıl?
<laughs> Nasıl nasıl? Koray lootladığı loot kadar adam sayıyoruz. Tamam mı? Yani.
aynen, ben onları söyledim zaten, siz ne anladınız?
O, şunu söylemeyeceğim sana.
Tamam.
Ben vuracağım, bana ne?
Şok ya.
<laughs> Adam tepeden adam indi galiba.
Bro tep tepeden adam iniyor.
Aynen aynen.
Nereden iniyor ya?
Oğlum adam, ben adama bırakıyorum ya.
Rozhok tepe. Öldürdüm. Oo bu yattı. Bu normal adam beyler.
O muhtar kim ya?
Beyler normal adam. Tepeye dikkat et. Rozhok tepeye dikkat et. Oradan yaylandı.
Kim deniyor lan bana uzaktan? Siz mi sıkıyorsunuz ya?
Hayır oğlum manyak. Aa gördüm ben.
Orayı aa ben de gördüm. Hadi gidelim.
yedi, iki, üç, dört. Lan niye düşmüyor bu?
Hadi gidelim bakalım onu.
Gidelim hadi. Aa karşı hangar var ya, ta orada sıktım yerde. Bir tane kocaman tepede ha.
Ha biliyorum biliyorum.
Bu bot değil oğlum. O. Ha sen misin Allah için.
İçeride.
Oğlum öldürdü lan beni. Vur onu. Vurursun ya. Heh adamsın. Adam bana patladı ya. Bu kadar sinirlenme kardeşim. Adamları fucktık diye arkadaşlarının. <laughs> Fuck. Kitim var benim, ben iyiyim. Çok düşünürsün beni, sağ ol.
<laughs>
Sunucuyu kim aldı ya?
Bil bakalım. Ne çıktı?
Keskin nişancı bilmem ne falan bir şeyler geldi.
Şu Totoş'u bir takayım ya. Güvenemedim şimdi.
Ya.
Oha ya.
Sağda durup sağda George burada.
İndiremedik ya anasını satayım abi. Aga söyleyin de tepeye indireyim bari şunu.
Git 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 git.
Ee, tam üstünde sayılır.
Hayır değil. Git.
Daha git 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 git.
Sol biraz, sol biraz, sol biraz.
Sol hafif sol.
Sol, sol.
Tam üstünden.
Hayır ya değil.
Hafif sağ yapman lazım.
Gel. Tam bak tam buraya. Buraya gel. Bana gel, bana gel.
Ee, he?
Tam üstümde. Tamam. Atla.
E ne olacak şimdi?
Yürü. Yürüyün devam.
Ha, geri gel geri gel. Geri gel, ön kaputa koy.
Arabayı görmüyor musun?
Ön kaputa gel ha. Şimdi olacak. Ha. <laughs>
Devam et.
Edemiyor.
Devam et.
Lan başım şişti ya arabadan.
A V M var ya, alın.
Muro.
Alın aga.
Ya anasını satayım. Kayıt almasam size salardım biliyorsunuz.
Evet. Ya ben kullanırım.
Sen alıyor musun lan kayıt Muro?
Ay anasını satayım şimdi öyle işte.
Aa! Hayır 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 hayır. Oğlum nereye gidiyorsun? Dur gitme lan, öldürür bizi.
Oğlum arabayı nereye şey yaptın?
Oğlum bu taraftan sıkmıyorlar mı?
Allah belanı ver. Kaydı be, tamam. Tam yana kaydı yavşak ya.
Şu arabayı oraya patlat, ulan lastikleri patlatacak, gidemeyeceğiz burada. Bro.
Araba patlayacak.
Ya ben indirdim bir tanesini.
Çok iyi.
Ağaçtaki kaldı.
Ağaç.
Sen indirsen de şey, başlamayız, gidemeyiz yani.
Göster bakayım ağaç.
Sol ağaç ya. O Toros'un oradaki düştü.
Bakıyorum vermiyor. Göstermiyor ki yavşak ya.
Ben rushlıyor. Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Ar-
Hadi be. dört x olmadı ya.
Arkadaşını kaldıracak.
Biliyorum. Bok yedik ya. Ben sallıyorum.
İki, adam iki mermide düşüyor ya.
Ya M dört yüz on altının götünü takmayı unuttuk ya. Sprey atacağım dedi. dört x'i biraz hızlandırdım. İyi vuramıyorum bu sefer adam, iyi mi? Anam şeye çıkmış. Kule. Yattı. Yatırdım yatırdım tam dibine. O o. Can Hatice. Fuck.
Kulenin üstünde mi adam?
İşe ikinci kattı. Düştü o. Arkadaşı kaldıracak mecbur orada.
Bro bomba attım oraya.
Ulan beni fuck yiyordu ha.
Rushmak lazım da. Orada mı? Yatırdım onu da.
Bombadan gidiyordu.
Yatırdım üsttekini.
Bomba atayım bro.
Evet.
Adamsın. Bitirdin mi? Helal sana bunu. Fuck. Aa. Daha bitmemiş mi lan?
Koray ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ne aldım ben ya?
<laughs>
Her şeyi aldı anasını satayım.
Arkadaşı buradaymış oğlum.
Harbi mi?
Aa.
Loot'a daldık.
Tabii oğlum yani hiç görmemişler gibi hemen daldınız öyle.
Tabii canım, arada seni taklit ediyoruz da. <laughs>
Oo.
Fuck.
Fena. Yerde.
Fena. Neresi smoke?
Aa attım altı istedi.
Altı mı? O da olur. İki. Ha tamam tamam o da olur. İki olmaz lan.
Ulan Koray aldı onu. Al sen bunu.
Altı nerede oğlum?
Al al.
Oğlum dört var bende ya.
Al. Al al Haso burada.
Ne?
Bak tam benim olduğum yerde var.
Fuck. Oğlum bende dört var tamam ya. Sıkıntı yok.
Hayır alsan oğlum altı, ben kullanmıyorum. Bende de dürbün var.
Fuck.
Biraz git git, arabaya binemeyecek şimdi.
Şimdi öldük ya. Ne oldu oyuna gene ya? Niye ne oldu bu ha?
Tamam yürü yürü. Abi ben bu loot'u iyi fullledim ha. Tam maçın sonuna kadar loot yapmasam bile yeter. Adam vursak yeter. Benim için yani. Sizde var mı bilmiyorum.
Ben loot'a bakmıyorum ki.
Bende de var ya.
Ben de üç bandaj olsa ben gene yardırıyorum ya. Bak.
Ya he he he.
Kit mi?
Yok var bende var. Sıkıntı yok.
Oğlum biz yaparken loot sen bakıyor musun sanki? Ulan böyle bir konuşuyor ki bazen.
Yani.
<laughs> Yavşak.
Adam var, adam var, adam
Hani?
Nerede nerede?
var, adam var.
Söyle.
Karşı evde, karşı evde teklide.
Tamam.
Teklide adam gördüm.
Sal, sos sos sos. Oğlum dur.
Ya vursana.
Vallahi bizi faktıracak.
Bak.
Yattı.
Bir kişi daha vardı orada ya.
Hasta la fista. O da öldü. Onu öldürdüm ya oğlum onu.
Soldan da sanki bir sıkıyordu.
Arabayla vurdum ya onu. Şey, arabadayken vurdum.
Nerede lan bu?
Bunda kas gücü vardı ya. Ne oldu o? Yarmışız ya. Ulan A V M ile vurduk. Anasını ağlatmışız.
Adam geliyor yukarıdan, adam geliyor.
Hangi yukarı?
Tam önümde adam var.
Lan bro gelseydin ya araçta basar giderdik.
Ben niye görmedim? Neyse ya. Omar on yedi altmış altı. Omar'ı onardı.
Ya bak. Vallahi lastiğini sıkarım şimdi.
Ya loot'ta kalmadı ya şey yaptım.
Araba.
Oğlum hadi vallahi öleceğiz ha bak.
Gel lan.
Takıldım ben, takıldım.
Tamam.
Tamam.
Ya sıçtık.
Geçti.
Koray takıldı mı tamam. Bütün oyun donar. Drop nerede oğlum? Ha iniyor mu da?
Önümde benim.
Sen nereye smoke oluyorsun? Ben drop göremiyorum. Aa gördüm şimdi. <laughs>
M K var, M K. üç kas. Alacaksanız alın.
Bana hiç lazım. Al al.
Abi ben almayacağım ya.
Hiçbir bok lazım değil. Oğlum bu A V M'nin olduğu dropta ben niye hakikaten yelek üçüm falan yok lan benim. <laughs> Aa Koray almış bak.
Muro alsana şunları.
Doğru ya.
Ne?
Niye almıyor Muro?
Neyi aldın?
Neyse tamam ben aldım.
Araba geliyor, araba devam.
Hani hani hani. Tara oğlum bak geliyorsa. La ayık olun.
Bak sağda adamlar var sağda. Tepede bak bizi izliyor, gördün mü?
Gördüm gördüm gördüm.
Ha gördüm.
Lan oğlum çok şey gidiyor. Arabadan sprey deniyorum ya.
Dur burada.
Oğlum duracağım zaten lan, kafalama girmeyeceğim.
Ay yine kaldım ben böyle ya.
Yattı.
Araba geliyor sanki bir yerden.
Ya bombayı ne biçim atıyorsun? O da gitti.
İyi koçum benim be.
Hadi oğlum.
Fazla fazla gitme, adam önünde bir yerde.
Evet. Nerede oğlum bu?
Buralarda bir yerde mi?
Burnum kaşındı. Kaşınmasın şimdi lan. Burnumu kaşınma.
Oğlum bu drop aldığımız drop değil mi bizim?
Üf, hangi drop ya?
Ben bir bok anlamadım ya.
Elimde bombayla kaldım lan. Adam vuramıyordum ha. Vay. Hadi bak.
Oğlum adamlar nerede?
Oğlum bir kişi kaldı herhalde hayatta. Nerede? Bilmiyorum.
E tam işte o, o nerede?
Bak yürü devam et direkt, hiç riske atmayayım ha. Yürü yürü yardır burada.
Nasıl gidiyor sizin şey? Aha. Ne oluyor?
Nerede bu araba ya? Allah Allah.
O bir kişi acaba arabayla şey yapan mıydı ya?
Hadi abi bu el iyi bir şeyler olacak gibi.
Bakayım.
Ulan burnuma sıçayım tam. Kaçınacak zamanı buldum.
Önümüzde adam olması lazım, hazırlanın ha. Buralarda bir yerde adam vardı.
Tamam.
Sol yap. Sol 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 sol. Tam sol kanka.
Nereye gitti bu adam ya?
Aynen dümdüz devam et.
Drop solda. Sol çapraz.
Kanka drop değil lan.
Drop kovalıyorsunuz.
Bu adam buradan sıktı tabii ya.
Sol arkada adam var. Drop almış. Drop alıyor arkanda. Solda. Buggy ile almaya gidiyor.
Ne taraftan?
Git sağ yap. Hafif sağ yap. Dümdüz ha. Hafif sol yap.
Heh.
Bak, o ilerideki droptaydı. Ha baba sağdan buggy ile gidiyor.
Gördüm.
Sağa gidiyor burası sağ.
Diğer drop'a gidiyor. Oo, dropta adam var, tamam. Uzduruplu.
Buraya araba girmiş bak.
İleride adam.
Adam donuyor lan. Adam dona dona gidiyor. Abi adam dona dona gidiyor lan. Benim canım az. Yan ev mi? Yan ev,
Bir tane adam var bu arada.
Koray.
yan ev, yan ev, yan ev, yan ev, yan ev.
Evet evet.
Dur bir can basmam lazım ya.
Ev.
Oğlum adamda donma hilesi mi vardı? Öyle bir şey duymuştum bir ara. Sanki o
Hmm, adam vuramadım adamı ya.
dona dona gitti lan. Öyle böyle değil bu kayıtta var ya. Şimdi tamam. Yandaki yavşak. Bomba var. Ar arka.
Nereye gidiyorsun lan?
Ha sen mi vurdun?
Nereye gidiyorsun? Batu dur bekle.
Yo bakıyorum sadece ya. Buradan böyle risk çıkılmaz abi. Bu son iki adam herhalde. Geliyor. Duvara girdi. Mur oraya bak. Ben de buradan bakıyorum. Yok. Çok iyi. Efsanesi. Bir kişi kaldı. <laughs> Win geliyor lan.
O da nerede biliyor musunuz mu? Bu tarafta bir yerde geride.
Drop mu?
Hala adam.
Drop'un orada da en son.
Önümden ses mi alıyorum ya? Ay burnuma sıçayım ya.
Aa gösterdi kendini.
Kim sıktı onu?
yüz doksan beş, yüz doksan beş.
Ben ben ben.
Sen mi sıktın?
Ben sıktım.
Koray ya o.
Oğlum adam bana sıksın diye uğraşıyorum işte.
Nerede bu adam ya? Al bunu oğlum Mur artık yeter ya adam.
Al al al.
Ne alayım oğlum ben bende? Yelek üç falan. Win'i aldık ya.
Seviye üç kaskı falan şeyse al.
Alayım bunu olur olmadan alayım.
Seviye üç kask var.
Nerede bu adam ya? Son adam diye küçümsemeyelim de. O buggy'li adam da herhalde ha. Gördük ya onu diğer dropta.
He.
Büyük ihtimal o. Nereye kaçtı o ya?
Ama bu bug ile buraya girdi sonradan.
Yok lan nereye? Buraya mı girdi? Allah Allah.
Hmm. Kırmızı buggy değil mi?
Dur bakayım dört x takayım mı ya?
Ben mi dolaşıyorum aga, bana sıkarsa vurun.
Adam yolda gördüm. İleride baba baba. Bir tane yedi.
Fuck.
Araba takılı kaldı ya.
Ah. Fuck. İyi kill aldık bence bu sefer. Toplamda da yani diye düşünüyorum abi ama. Bilmiyorum bakalım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.